Ben İrem Nur Yıldırım, Kadıköy Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. YKS 2021'de HAM'da 75, yerleştirme 82. oldum sayısal alanda. Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğini tercih ettim ve yerleştim. Sınava hazırlanırken aklımda tam bir üniversite ve bölüm yoktu. Çünkü neyi hayal edersem onun bir tık altı gelecek diye düşünüyordum. O yüzden en iyisini hedeflemeye çalıştım. Hatta içten içe biraz birinci olmayı hedefleyerek çalışmaya çalıştım. Çünkü sanki bölümü hedefleyince onun altı gelecekmiş ve hayal kırıklığına uğrayacakmışım gibi hissettim. Dolayısıyla bir hedef belirlemedim. Ben genelde disiplinli bir öğrenciyimdir. Onu da şuradan yola çıkarak söylüyorum. Kendi planlarımı yapıp onlara uymak, benim başkalarının planlarına uymaktan daha çok hoşuma gider. Sınava hazırlanırken de lisenin son 1,5 yılında, yani 11. sınıfın ikinci döneminden itibaren sosyal aktivitelerimi birazcık daha hiç olmadığı kadar ikinci plana itip son 1,5 yıl doğrudan sınav odaklı çalıştım. Onun haricinde sosyal aktivitelere kendimi ifade edebileceğim, topluluk içerisinde konuşmaya geliştirici tarzda aktivitelerde, grup çalışmalarında vesaire bulundum. Ama son 1,5 yıl bunları birazcık daha ikinci plana itip YKS odaklı çalışmaya başladım. Sınava hazırlanırken benim karşılaştığım en büyük, beni en çok yoran iki tane zorluk vardı. Bunların birincisi sınav sürecinin çok uzun ve aynı tempoyu gerektirir nitelikte olması. Sürekli sizden aynı eforu, aynı çalışma stilini, yani stil tabii ki değişebilir ama günün sonunda aynı soru çözmeyi, konu tekrarını vesaire gerektiriyor. Bunları sürekli devam ettirir nitelikte hareket etmeniz gerekiyor. İstikrarlı olmanız gerekiyor. Bence bu çok yorucuydu. Bir ikincisi de dersler çok parçalı. Yani her dersin kendi gerektirdiği ve sizden istediği zorlukları oluyor, konuları oluyor. Her dersin en zor konusu var örneğin, herkesin aşağı yukarı anlamakta zorlandığı. Bunları bir bütün olarak bir arada bulmak, bunları aynı anda yürütebilmek bence çok zor. Yani her dersin branş hocasına ulaşabilmek, onlarla anlamadığın yerleri tespit edip onlarla onun üzerine gidebilmek. Yani bunları öğrenci olarak kişinin kendisinin planlaması gerekiyor birazcık daha, birazcık değil, genel olarak kendisinin planlaması gerekiyor. Ve bu bence zor, bunun planlamasını yapmak, hepsini bir arada yürütebilmek. Ben Raunt'tan ilk defa okul rehberlik hocamın bilgilendirmesi sayesinde haberdar oldum. Böyle bir arada bir kutu halinde eve gelince tabii ki bir öğrenci olarak çok heyecanlanıyorsunuz. Çünkü sanki sizin edinmeniz gereken her şey bir işte dikdörtgen bir şeye, prizmaya doldurulmuş gibi bir durumda oluyor. Ama aslında yani tabii ki her şey çok daha karışık ama öyle düzenli bir şeyin içerisinde görünce tamam bunları çözsem yeter, işte çok da büyütmeye gerek yok, işte sadece bir kutu gibi bir hissiyata kapıldım ve mutlu oldum. Hani her şeyi bir arada görmek beni mutlu etti açıkçası. Sonra içerisinden bazı plan program içeren işte takvimler vesaire çıktı. Onu duvarıma astım. Hani o birazcık bana, bunu yaptığımda sanırım Kasım ya da Aralık ayıydı. Birazcık bana böyle itici bir güç oldu.
Biraz motive etti beni gerçekten. Sadece kutuyu açmadan kutunun kendisi bile motive etmişti beni. İlk başta birazcık şu yönde önyargım vardı. İşte video platformunda, internet gerektiren bir platformda acaba dikkatim dağılır mı? Hani sonuçta telefon kullanıyor ya da laptop kullanıyor durumda olacağım bunu kullanırken. Acaba başka yönlere ilgim kayar da çalışma verimim düşer mi gibi bir önyargım vardı. Ama öyle olmadığını gördüm sonra. Yani her şey sonuçta öğrencinin kendisine bitiyor. Benim öyle bir sıkıntım olmadı. Direkt açtığım zaman sadece Raunt'a girdim ve çıktım ya da laptop için de öyle. Hani o sırada ders çalışmayı planladıysam sadece o yönde kullandım. Ben genel olarak Raunt'un verileriyle çalıştığım bir günde önce sabah Raunt'un test kitaplarını çözüyordum. 3 branştan, 4 branştan ve onları belirlediğim bir zamana kadar kontrol etmiyordum telefondan. Daha sonra QR kodunu okutup her testin başındaki kendi cevaplarımı giriyordum. Her bir testi kontrol ediyordum ve kontrol ettiğim testle doğru cevapları karşılaştırıp yanlış olanları önce kendim anlamaya çalışıyordum. Neden bunu yanlış yaptım? Dikkat hatası mı? Konuyu mu iyi anlamamışım? Ya da konuda dahil olan ama aslında benim dahil olduğunu bilmediğim bir kazanım daha mı var? Yani bu üçünden biri oluyordu zaten genelde. Bunu anlamaya çalışıyordum. Ve eğer anlamazsam neden yanlış olduğunu video çözümlerini izliyordum. Video çözümlerini hızlandırarak da izleyebiliyorsunuz. Ben de genelde öyle yapıyordum. 1.25'te vesaire izliyordum. O da zaman yönetimi açısından benim için yararlı oluyordu. İlk olarak bu Raunt'un web sitesini açtığımda orada hedef belirle, eksiklerini gör tarzı yönergeler vardı. Test çözdükten sonra en çok yanlış yapılan konularla ilgili onları eksik olarak belirliyor, eksik konu olarak belirliyor ve onların üzerine gitmenizi sağlıyor. Testler öneriyor, konu anlatımları öneriyor. Ben de ilk olarak web siteyi açar açmaz kendime hedef belirlemiştim. O da en yüksek puanlı üniversite bölümüydü. Yani aslında çok da hedef olarak belirlediğim bir bölüm değildi. Ama sadece en yüksek puanı içerdiği için onu belirledim ki ona ne kadar yaklaştığımı, en yüksek puana ne kadar yaklaştığımı sene boyunca çalışırken görebileyim. Çünkü sınavlar oluyor. Örneğin TYT deneme sınavları oluyor, AYT deneme sınavları oluyor. Ondan bir puan çıkartıyor web site ve sizin hedefinize ne kadar yaklaştığınızı, bir önceki sınavla şimdiki sınavınızın arasındaki farkları tespit edip ilerlemenizi, bu ilerleme grafikleri vesaire oluyor. Onları incelemenizi sağlıyor. Ben de bunlardan yararlandım. O grafiği sürekli yukarı gidiyor olarak görmeye çalıştım. Bunlar yani benim başarımı, netlerimi bir grafik içerisinde görmem, bir tablo, bir çizelge üzerinde görmem beni birazcık daha sene boyunca istikrarlı ve çalışır durumda kıldı. Pandemi süresince derslerinize, sınava çalışırken kaynakların nasıl çıkacağını ya da kaynaklarınızın bir anda bitip bitmeyebilir veya konu anlatımı olarak hangisini seçeceğinizi bilemiyorsunuz. Tercihler tamamen sizin elinizde oluyor ve önünüzde de bir sürü seçenek oluyor.
Bunlar zaman kaybı olabiliyorlar veya gereğinden çok zor soru soran, çok sınavla alakası olmayan sorular soran kaynaklar karşınıza çıkabiliyor. Ben sınav süresince bunlarla çok karşılaştım. Bir kaynak aldım ve kaynak asla umduğum gibi çıkmadı örneğin. Ya da sürekli yanlışlar yapıyordum o kaynaktan. Yanlışlar yapmamın sebebi de sınavla çok alakası olmayan, müfredat dahilinde olmayan sorular sormasıydı. O yüzden konuyu anlayıp anlamadığımı test edebilmek için Raunt'un sorularını kullanıyordum. Eğer Raunt testlerinde 12'şer, 16'şer soruluk testler oluyordu. Eğer Raunt testlerinde yapamadığım hakikaten bir şey varsa demek ki onu anlamamışım diye düşünüyordum. Ve orada sınav soruları da oluyor. Testlerin sonunda ya da bir sonraki testte örneğin sınav soruları da dahil oluyor. Eğer onları çözebiliyorsam tamam, sıkıntı yok, stres yapmamı gerektirecek bir durum yok, konuyu anlamışım diye düşünüyordum. Yani orada Raunt benim için bir referans noktası oluyordu, Raunt soruları. Konuyu anlayıp anlamadığımı iyi test edebilmek için. Normalde soru çözüm videolarını izlerken internette var olan videoları hocaları görmüyorsunuz ve hoca bir anda soruları anlatmaya başlıyor. Ve böyle çözümü 5-6 dakika süren, hatta 10 dakika süren sorular oluyor ve o sırada sadece bir kağıda ve kağıt üzerine çizilen şeylere bakıyorsunuz. Ben bunlara odaklanmakta çok zorlanıyordum. Ama Raunt'ta hocalar birebir tahta önünde anlatıyorlar. Ben özellikle fizik ve kimyada sıkıntılı olduğumu düşündüğüm için fizik ve kimya video çözümlerine aşırı derecede ilgi gösterdim Raunt'un. Ve orada sadece konuyu değil, o konuyla ilgili püf noktaları, örneğin kimyada bu asit baz konularında ya da elektrokimya konusunda bazı kodlamalar var. O kodlamaları öğretiyordu hoca aynı zamanda video çözümlerin içeriğinde. Yani bir nevi biraz konu anlatımı, biraz video çözümü. İşte bu soruyu yanlış yapan öğrenci aslında neden yanlış yapmış olabilir? Ona yönelik bir anlatım vardı. Yani sadece sorunun çözümü değil, o soruyu çözerken edinilmesi ya da başta var olması gereken kazanımları aktaran video çözümleri vardı. Aynı zamanda fizik hocası da arada motivasyonlu konuşmalar yapıyordu. İşte fiziğe yapamıyorum diye üzülmeyin tarzında. Bunlar benim çok hoşuma gidiyordu açıkçası. Raunt'u kullanırken en çok beğendiğim özellikleri şu şekildeydi. Örneğin deneme sınavlarında kendim süre tutup çözüyordum evde çözdüğümde, Raunt'tan bağımsız deneme sınavı çözdüğümde. Ama o şekilde sanki birazcık daha ipler benim elimde olduğu için daha rahat çözüyordum. Yani başımda bir öğretmenin ya da bir otoritenin olmadığı belli oluyordu oturuşundan, sınav çözüşünden bile. Ama Raunt üzerinden çözdüğümde sürekli sayaçla göz göze geliyordum. Sürekli biri sanki beni kontrol ediyormuş. Hakikaten odamda aynı zamanda bir öğretmen varmış gibi hissettiriyordu. Dolayısıyla bir otoritenin olduğu ve o sürede olunca hakikaten o sınavın biteceği çok bariz şekilde belliydi. Dolayısıyla daha disiplinli çözüyordum Raunt'tan sınav çözdüğümde, TYT, AYT deneme sınavlarını çözdüğümde.
Onun dışında sene başında eksiklerinizi tam olarak bilemeyebiliyorsunuz. Eksiğinizin ne olup olmadığı hakkında tam bir fikriniz olmuyor. Ama Raunt hangi dersten hangi eksiğiniz olduğunu çözdüğünüz testler sayesinde size veriyor. Ve diyor ki fizikte örneğin Kasım ayında eksiklerim bunlar, bunlar üzerine çalış ve bu konu üzerinde biraz daha test çöz. Ya da şu konu üzerinden %30 yeterliliğin var. Yani birazcık daha kapat konuyu, birazcık daha konuyu bitirmeye çalış gibi yönergeler veriyordu. Ben de sene başında özellikle birinci dönemde bu tarz yönergelerden çok faydalandım. Çünkü ne yapacağım hakkında çok bir fikrim yoktu. Eksiklerim hakkında da çok bir fikrim yoktu. İkinci dönem birazcık daha artık biliyordum ne yapmam gerektiğini ama ilk zamanlarda Raunt bana eksiklerimi gösterme konusunda çok yardımcı oldu. Ben dışarıda olduğum süre boyunca cep telefonundan Raunt kullandım. Örneğin testlerimi daha önce çözmüş olduğum ve Raunt'tan kontrolünü yaptığım testler oluyordu. Onlarda yanlışlarımı tekrar video çözümden izliyordum. Ya da yanlış yaptığım soruları tekrardan kontrol ediyordum. Yani aslında yanlış sorularımın depolandığı bir yer gibiydi cep telefonundaki Raunt uygulaması. Orada o daha önce çözdüğüm testleri yeniden açıp ya dediğim gibi onların video çözümünü izliyordum ya da neden yanlış yaptığımı kendime hatırlatmak için ya da şimdi olsa ben bu soruları tekrar yanlış yapar mıydımı kontrol etmek için oradaki Raunt cep telefonu uygulamasını kullanıyordum. Evde olduğumda ise laptopu kullanıyordum. Oradan konu anlatımları dinleyebiliyordum ya da o grafiklerimi inceleyebiliyordum. Başarı grafiklerimi, netlerimin artışını gösteren, sene boyuncaki dalgalanmaları gösteren grafikleri incelemek için evden laptop kullanıyordum. Ben okul bana haber verdikten sonra ailemle de konuştum. Böyle bir Raunt diye bir ürünün olduğunu ve sınav boyunca bana yardımcı olacağını. Onlarla istişare ettik ve zaten öyle almaya karar verdik. Birlikte hatta bu kutuyu açtık, kitaplara baktık, kitapları inceledik, uygulamayı inceledik. Ama sene süresince kullanımını ve istifade etmeyi bana bıraktılar. Zaten bana da güveniyorlardı hani üründen iyi şekilde faydalanabileceğim konusunda. Daha sonra birkaç kere konuştuk, nasıl gidiyor, memnun musun? Ben de onlara memnun olduğumu söyledim. O şekilde. Bazı dersler konusunda çok zor kaynaklar olabiliyordu. Çözüp çözmeme konusunda emin olamadığım ya da çözünce bana faydası olup olmayacağından emin olamadığım kaynaklar ve konu anlatım videoları oluyordu internette. Ben de o dersler üzerine özellikle Raunt'ta yoğunlaştım ve oradan çalışmaya çalıştım. Ve bunun faydasını deneme sınavlarında ve sınavın gerçek sınavda da faydasını çok gördüm. Çünkü hakikaten Raunt'ta bir şey yapınca anladım demiştim ve hakikaten de anladığımı gördüm. Hani o zor kaynakları, o zor konu anlatımlarını, o karışık şeyleri çözmeme hiç gerek yokmuş gerçekten de. Raunt o konuda bana sınav odaklı test çözmemde çok yardımcı oldu. Özellikle fen konularında Raunt tek başına yeterli bir kaynaktı benim için. Bütün orta, kolay, zor soru çeşitlerini barındırıyordu. Raunt başlı başına sınava hazırlanmak için içerisinde yeterli testleri, yeterli zorlukta soruları, konu anlatımlarını ve sizi yönlendirici yönergeleri bulunduran bir sistem. Bence tek başına Raunt bile yeterli olabilir. Ben özellikle bu kadar öğrenciyi düşünen ve bu kadar öğrencinin öğrenip öğrenmediğine odaklı bir çalışma yürüttüğünüz için gerçekten çok teşekkür ederim. Sınav süresince bir yıl boyunca sadece tabii ki bir uygulama üzerinden haberleştik. Yani haberleşemedik ama orada var olduk ve ister istemez bir platformda birleştik gibi oldu. Yani biliyorum ki hani siz böyle çok sıkı çalışmalar yürüttünüz o süre boyunca. Uygulamayı belki geliştirmeye çalıştınız. Belki derslerin içeriğini, video anlatımlarını vesaire. Ama gerçekten ben o çalışmalardan, ürettiğiniz üründen olabildiğince faydalandım ve çok faydasını gördüm. Böyle faydalı işler yürüttüğünüz, aslında çok da düşünülmeyen öğrenci kesimini düşündüğünüz için teşekkür ederim.